E, Doktor Serdar Şardan'a, ÇEİS Genel Sekreterine döneceğim şimdi. İyi akşamlar.
Zeliha Hanım, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Size de öyle. Biraz önce Ceren'in de aktardığı gibi e, hükümetler arka arkaya bu enerjilerle ilgili, enerji faturalarıyla ilgili olarak e, tedbirler almaya devam ediyorlar. En son Belçika'da elektrikte K D V'de yüzde yirmi birden yüzde altıya kadar bir geri çekilme, e, daha doğrusu geri çekildi, indirilecek daha doğrusu Belçika'da. Biraz önce Ali Bar, Antalya O S B e, Yönetim Kurulu Başkanı da yine O S B'lerde kullanılan K D V, elektrikteki K D V ve doğalgazdaki K D V'lerin sadeleşmesiyle ilgili sorumuz üzerine de taleplerini ifade ettiler. Şimdi tabii ki çimento sektörü tarafına öncelikle ben e, istihdam tarafıyla başlamak istiyorum. E, sektörün istihdam yapısı ve endüstri ilişkiler durumu nedir? Önce onunla başlamak isterim. Buyurun.
Zeliha Hanım, öncelikle yayına davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çimento sektörü ülkemizde yüz on yılı aşkın süredir yedi bölgede faaliyet ve elliyi aşkın ilde faaliyet gösteren bir sektör. Köklü bir kurumsal endüstri ilişkileri sistemine sahip çimento sektörü. Çimento Endüstrisi İşverenleri Sendikası'nın kurulduğu yıl olan bin dokuz yüz altmış dörtten bu yana da sektör olarak, sektör bir bütün olarak grup toplu iş sözleşmesi kapsamı içerisinde. yüzde yüz sendikalı ve toplu sözleşme kapsamı içerisinde olan bir sektör. Tabii bu e, örnek uygulamanın biz diğer sektörlere de özellikle ana tedarikçisi olan, olduğumuz inşaat sektöründe de yaygınlaşmasını arzu ediyoruz. Diğer taraftan çimento tabii baktığımızda e, bağlayıcılığa sahip bir ürün. Ürünün yapısı gereği e, bağlayıcılık e, esas unsuru. E, bu bağlayıcılık e, aslında istihdama da yansımış durumda. Baktığımızda uzun yıllar e, sektörde e, turnover'ın düşük olduğunu görüyoruz. Uzun kıdem yıllarına sahip olduğunu görüyoruz. Ama en önemlisi e, aileden birisi çalışırken bir diğeri oğlu veya kardeşinin de o emekli olduktan sonra çimento sektöründe istihdamının olduğunu görüyoruz. Bunun en çarpıcı örneği de e, bizim toplu iş sözleşmesini imzaladığımız Muhatap İşçi Sendikamızın başkanı Zekeriya Nazlım, Çimsa Sendikası'nın başkanı. Babası da bir çimento işçisi. Kendisi de ve şu anda oğlu da e, bir fabrikamızda üretim şefi olarak çalışıyor. Bu sektörün aslında büyük bir aile yapısı içerisinde olduğunda en güzel örneği olarak karşımıza çıkıyor. Sektörde iki yılda bir e, grup toplu iş sözleşmesi imzalıyoruz. Büyük çimento ailesi olarak ifade ediyoruz biz çimento ailesini. Bu büyük çimento ailesinin de en önemli önceliği ve özelliği iş sağlığı güvenliği. Tabii iş sağlığı güvenliği en önemli önceliğimiz olurken ana mottomuz da çalışmak üzere ailesinin yanından ayrılan e, çalışma arkadaşlarımızın sağlıklı bir şekilde ailesine tekrar kavuşmasını e, esas amaç ediniyoruz ve özellikle son yirmi yıldır iş sağlığı güvenliği konusunda yaptığımız faaliyetlerde hem ÇEİS olarak hem üye, iş, e, üye işverenlerimiz olarak gerçekten iş sağlığı güvenliği kültürümüzü üst seviyeye çıkardığımızı ve örnek olduğumuzu söyleyebilirim.
Peki şimdi e, toplu iş sözleşmesi de e, Ocak bitmeden e, uzatıldı bu konuda sektör açısından, çimento sektörü. Şimdi bu e, biliyorsunuz daha önce de bu sendikalarla işte önce asgari ücret sonra diğer sendikalar tek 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 anlaşmalara vardılar. Siz de Ocak bitmeden bu anlaşmayı yaptınız. Süreç nasıl işledi?
Zeliha Hanım, biz iki yılda bir e, grup toplu iş sözleşmesi yapıyoruz diye ifade ettim. E, yıl sonunda toplu iş sözleşmemiz sona eriyordu. Aralık ayı başında e, muhatap işçi sendikamız bize tekliflerini iletti. Tabii Aralık ayı başında e, gerçekten baktığımızda hala devam eden bir ekonomik zorluk ve ekonomik darlık içerisindeyiz. Bununla beraber tabii asgari ücretin yüksek artışı, yıl sonu açıklanan enflasyonun gölgesinde aslında bu dönemde oldukça zor bir süreç yaşadığımızı söyleyebilirim. İki aya yakın bir süre içerisinde toplu sözleşmeyi bitirmeye gayret gösterdik. Tabii bu iki ay içerisinde haftada minimum iki kere e, işçi sendikamızla bir araya gelerek bütün maddeleri tek tek e, üzerinden geçtik. Müzakereyle başlangıcımızdaki e, ana unsurumuz, ana e, hedefimiz uzlaşı ve karşılıklı iknaydı. Uzlaşı kültürü çimento sektöründe e, çok önemli. E, baktığımızda endüstri ilişkileri sisteminde doksan yılından beri çimento sektöründe grev uygulanmamış durumda. Bu da bize aslında çimento sektörünün, iki sendikanın D N A'larına uzlaşı kültürü ve karşılıklı iknanın yerleştiğini de gösteriyor. E, sağduyu ve uzlaşmayla hareket ettik. Tabii burada e, muhatap işçi sendikamıza da özel teşekkür etmemiz gerekiyor. Onlar da yine aynı sağduyuyla ve uzlaşı kültürünü benimseyerek toplu iş sözleşmesini masada bitirme yönünde hareket ettiler. E, ve sonunda da Ocak ayı sonunda tabii esas amacımız e, Ocak ayı bitmeden çalışma arkadaşlarımızın zamlı ücretlerine kavuşmalarıydı amacımız. E, ve yeni dönem grup toplu iş sözleşmesini Ocak ayı sonunda ilk yıl yüzde kırk üç iki bin yirmi iki yılı için, ikinci yılda TÜFE artı iki oranında zamla e, kabul ettik ve imza altına aldık. Bir özel hüküm de burada e, diğer e, toplu iş sözleşmelerinde pek görmediğimiz bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü de diğer ulusal bayram ve genel tatillerden ayrı tutarak o günde çalışan çalışma arkadaşlarımızın Emekçi Bayramı e, kapsamında dört yevmiye karşılığında çalışmalarını e, ödüllendirmeyi kararlaştırdık. Uzlaşı kültürü e, diğer sektörlere örnek olmalı çimento sektöründeki ve yeni dönem grup toplu iş sözleşmemizin de hem Türk çalışma hayatına hem tüm çimento sektörüne işverenleriyle, e, emekçileriyle hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Peki bir de tabii enerji ve elektrik ve doğalgaz konusu var. Sizler için olmazsa olmaz, çok yoğunluklu kullanıyorsunuz e, bu e, enerjiyi.
Evet.
Şimdi bu enerjideki mevcut durumdaki bu geçen hafta yaşanan kısıntılar sektörünüzü nasıl etkiledi? E, ve İran'dan gaz gelmeye başladı. E, en azından yüzde kırk yüzde yirmi indirildi. Elektrikte kesintiler son buldu e, bu noktada. Şimdi fırınlarınız çalışmaya tam kapasiteyle başlayabildi mi?
Şimdi öncelikle şunun altını çizmek gerekiyor. Çimento sektörü sizin de ifade ettiğiniz gibi e, enerji maliyetleri yüksek olan, tüm maliyetler içerisinde e, aşağı yukarı yüzde yetmiş üç ile yüzde seksen bir arasında değişken bir oranda, yüzde seksen ortalama diyebiliriz. Tabii son bir yıldır iki bin yirmi Aralık'la iki bin yirmi bir Aralık arasına baktığımızda e, enerji maliyetlerimizde çok ciddi artışlarla karşı karşıya kaldık. Petrokok'ta aşağı yukarı yüzde beş yüz yirmi dokuz civarında, İthal kömürde yüzde üç yüz seksenlere varan, elektrikte yüzde yüz yirmi altılara varan e, maliyet artışlarıyla karşılaştık. Bu son dönemde yaşanan doğalgaza bağlı hem doğalgaz kısıntısı hem de elektrikteki e, kesintiler tabii e, çimento sektörü proses gereği yedi yirmi dört çalışması gereken bir sektör. <clears throat> e, dur kalkı sık yapılabilen bir e, prosesimiz yok. Bu sık dur kalklar bizim prosesimize de ciddi zararlar verebilme e, riskine sahip. Özellikle fırınlarımızın içerisindeki tuğlaların bu sık duruş kalkışlarda termal değişikliklerden dolayı dökülmesi halinde elimizde tuğla yoksa o fırını altı ila dokuz ay durdurma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bu tabii bizim için çok önemli. Onun için enerji arz güvenliği e, çimento gibi diğer e, proses e, usulü çalışan sektörlerde de çok önemli. Bizde de e, ayrı bir öneme sahip.
Peki e, mevcut durumda cumartesi elektriğin ve doğalgazın da e, pazartesi itibariyle yüzde kırktan yüzde yirmiye indirilmesi e, fırınlardaki mevcut durumda kapasiteyi ne kadar etkiledi? Bu kısıntı ve kesintiler etkiledi mi? Yavaşlattınız mı? Uyuma diye bir tabir kullanıldı geçtiğimiz günlerde sektör için, fırını uyuttuk diye.
Tabii duruş
E, bu noktada nasıl bir süreç işledi?
tabii.
Şu an durum ne? Tam kapasite çalışıyor mu?
Gü- güvenli bir şekilde e, duruşa geçen fabrikalarımız var. Tabii oradaki üretim kayıpları e, ciddi rakamlar ama bizim için en önemlisi tabii prosese herhangi bir zarar gelmemesi. E, bu kısa dönemde kompanse edilebilen bir durum olacak ama önümüzdeki süreçte bunun uzaması ve sık duruş kalkış e, halinin yaşanması durumunda e, özellikle klinker üretim hatlarında ciddi sorunlarla karşı karşıya kalmaktan açıkçası çekiniyoruz.
Peki enerjide arz güvenliği konusunu da ben sormak isterim size. Az önce bahsettiniz tabii yüzde beş yüz yirmi dokuz petrokokta, yüzde üç yüz seksen ithal kömürde, yüzde yüz yirmi altı elektrikte maliyet artışları var.
Yüksek bir maliyet artışı e, ve enerji ihtiyacı da yoğun. Enerji arzının bu kadar önemli olduğu bir gün, e, bir dünyada yaşıyoruz. Bununla ilgili sizin gibi sektörlerin enerjiden kısıntılar ve kesintilerden etkilenmemesi adına gibi ne gibi yaptırımlar ve yatırımlar olması e, gerekiyor acaba?
Ee, Bir kere şunu söylemek lazım. Ee, Önümüzdeki süreçte de enerji fiyatlarının yukarıya gideceğini tahmin ediyoruz. Ee, Bu maalesef bütün dünyada yaşanan bir durum. Bizde de yüzde seksene varan maliyetlerimiz enerjiye dayalı olduğu için biz de sürekli planlamalarımızı, bütçelerimizi tekrar tekrar gözden geçirmek durumunda kalıyoruz. Bizim için en önemlisi tabii prosesin zarar görmemesini sağlamak olduğu için belki özel bir düzenlemeyle bizim gibi sektörlere enerji konusunda bir ayrıcalık tanınabilir diye düşünüyorum. Enerji yatırımlarında veya enerji kullanım noktasında özel ayrıcalıklar tanınmasının faydalı olacağını istişare ediyoruz.
Peki şimdi tabii bir taraftan da enerji e, tabii çok yoğunluklu kullandık, kullanıyorsunuz, konuşuyoruz. Maliyetlerin bu derece yüksek olması ürünlere nasıl yansıdı, fiyatlarına yansıtabildiniz mi?
Ürünlere tabii ki yansıtamıyoruz. Birebir yansıtmak mümkün değil. Neticede <clears throat> e, ana tedarikçisi olduğumuz inşaat sektörüne de e, girdi sağlamamız gerekiyor. Onun için e, yani fiyatlandırma konusunda tabii bütün şirketlerimiz kendi e, bireysel e, değerlendirmeleriyle fiyat tespitlerini yapıyorlar ama e, enerji maliyetlerinin bu kadar yüksek iki bin on sekizden beri zaten çimento sektöründe e, iki bin on sekiz on dokuz yılları durgun geçmişti. iki bin yirmide ve yirmi birde toparlanma olmuştu. Ama fiyat konusunda e, hala çok hani e, maliyetleri tamamen yansıtabildiğini söyleyemem.
Peki şimdi bir de e, sermaye, işletme sermayeleri ve sermaye ihtiyacı ve orta uzun vadeli kredi kullanımı. E, firmalarınız e, erişebiliyor mu? Dövize erişim noktasını da sormak isterim tabii bu, e, bu bağlamda.
Tabii e, enflasyonist ortamlarda e, işletme sermayesi önemli, e, kredi limitlerinin arttırılması önemli çünkü cirolar çok yükseliyor. E, bu cirolara karşılık işletme sermayesinin korunması önemli. E, biz de kredi limitleri konusunda destek olunması ve e, finansman maliyetleri konusunda da e, özel düzenlemelerin yapılmasının ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz.
Peki e, şimdi enerji konusuna tekrar tabii değineceğim. Maliyetiniz yüksek olduğu için bu noktada. E, bu enerji maliyetlerindeki artışla birlikte bu kısıntı ve kesintilerin maliyetini e, ve kayıpların yükünü e, nasıl bölüştürülecek ya da nasıl bölüştürülmeli, öyle sorayım.
Yani o konuda e, tabii şunu söylemek lazım. Duruş döneminde e, yaşadığımız üretim kayıpları tabii ki çok önemli ama esasen e, tesislerin zarar görmemesi bizim için önemli. Bir de ihracat yapan şirketler tabii ki e, müşterilerine özellikle limanda bekleyen e, gemilere malları e, ulaştıramadığında ciddi bir demuraj ve e, bekleme maliyetiyle de karşı karşıya kaldılar. Biz umarız bunun geçici olduğunu e, düşünüyoruz. E, normal sürece bir an evvel dönülmesini umuyoruz.
Peki bir de tabii biliyorsunuz e, istihdam tarafını az önce söylediniz. İstihdam tarafında da e, bu maliyetlerle beraber istihdamda ve işçilik maliyetlerinde de artışlar yaşanıyor. E, dolayısıyla bunu da biraz açmak isterim ben. iki bin yirmi iki yılı için nasıl öngörüleriniz var? Maliyetlerin artması yönünde ve bunların karşılanması yönünde.
Yani bir kere işçilik maliyetlerimiz mavi yaka tarafında yüzde kırk üç seviyesinde arttı. Tabii ofis çalışanlarında da aynı seviyelerde aşağı yukarı bir maliyet artışı olacaktır işçilik maliyeti. Diğer taraftan biraz önce bahsettiğim e, enerji maliyetlerinde yükselişin e, iki bin yirmi iki yılında da devam edeceğini e, az çok tahmin edebiliyoruz. Onun için iki bin yirmi iki yılı evet umudumuzu hiç kaybetmiyoruz. E, yine ülkemize katkı sağlamaya devam edeceğiz ama kolay bir yıl olmayacağını tahmin ediyoruz.
Pekala. Ee, teşekkür ediyorum ben size vermiş olduğunuz bilgiler için. Eklemek istediğiniz var mı acaba?
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.